Merhaba arkadaşlar, bugün Azmi abimin oyununu göstereceğim size. Ama öncelikle abimin oyunu birisi mi oynuyor? Yok. Ha, daha demin ben çıktım ama Roblox demiş. Oyunun ismini göstereceğim demiştim. Videonun sonunda göstermeyi unuttum. Oyunun ismi de bu. Azmi 5577 S Plage Number 5.
Öyle aratınca çıkmıyor ama.
Deneyelim.
Arkadaş bana arkadaş iste yapmaları lazım.
Azmi'ye arkadaşlık isteği yapmalısınız yoksa oyunu bulamazsınız. Çok uzun sürer.
Aa,
Bayağı ararsınız. Bayağı bayağı bayağı.
nasıl açacağını göster.
Nasıl aslında atacağınızı göstereyim. Ben de zaten Azmi ikili ama onu kovmak zorundayım galiba.
Ay Thomas, Thomas.
Kovmuyorum kovmuyorum. Şöyle yapacağız şimdi. Şu Freddy az. Dur. Bana arkadaşlık isteği gelmiş. Gördüğünüz gibi Azmi arkadaşlık isteği atacağınız zaman buraya geliyorsunuz. Burada kabul ediyorsunuz. Bana atmışlar böyle bir askeri insanlar. Ben de bunu kabul ediyorum.
Ama ben kabul ediyorum.
Ama Azmi kabul edecek. Yani siz sadece atacaksınız, bekleyeceksiniz. Ben şu an bana atılmış, ben bekliyorum. Ben atacağım. Ay, ben kabul edeceğim.
Adımı da göster. Hesap adımı biliyorsunuz. 55 admin 55 67. Neyse videomuzu buradan devam edelim.
Azmi'nin adı şu. Azmi
Nasıl atacağını göster. Neyse biz videomuzu
55 67 66.
Artık başka odaya artık yatak odasına gider misin?
Yok ya, olmadı.
Hadi hadi ya yatak odasına git ya.
Ay.
Hadi abicim hadi. Canım kardeşim hadi. Zor bir abicim.
Böyle atıyorsunuz. Ama ben de zaten free ad olduğu için ben atamam. Ama siz atabilirsiniz başkalarına. Ben başka odaya geçiş yapıyorum. Siz böyle atabilirsiniz. Ben de şu an internet çekmediğinden pek internetim gelmiyor. Böyle atıyorsunuz, o kişi kabul ediyor. İşte video bu kadardı. İsteyen böyle yapabilir. O kabul eder sonra. Gördüğünüz gibi.